Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Brawl Stars e, kart açılımı yapacağız. yirmi tane arkadaşlar. E, bu hala aynı kutu. Üçüncü kutuyu alamadık. Şu alalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Öyle yok arkadaşlar. Evet, o zaman bu yirmi kartı benim çok kötü yanıyor ya. Kolonya sıktım arkadaşlar. Neyse başlayalım. Lan! Ya abi yani resmen böyle koymuşlar ya, şaka mı? El Primo arkadaşlar. Ve Carl. Şaka galiba ya. Bir saniye arkadaşlar, ben hemen geliyorum. P S G Dynamike ve Tick. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Yani resmen acaba bakkalı, bakkalı değil de kartı değiştirsem mi ya? Boşver artık, açıldı. Üf, sınavlarınız nasıl geçti arkadaşlar? Puanlarınızı yazın bakalım aşağı. Yorumları açacağım. Edgar vardı bunlar ya. Olmayanları buraya arayacağım. Olanları kutuya atıyorum. Kutuyu görmüyorsunuz ki. Heh. Bu vardı. Kafaya takma sen. Ne oldu pek mi? Bunlar da vardı bu arada. Sokak Ninja Stara. Ay ne oldu? Ve Muhafız Rico. iki bin altmış üç. Bu arada ben not deftere yazdım. Hangi kartlar yok diye de bayağı kartım yokmuş. Uzay boğası bul. Bunlar, bunun, Rosa. Bunların ikisinden de bir tane vardı. İyi bari yedek oldu.
Choco Piper ve Fındık Kıran Gale. Dur ya, ya da kutunun içinden çıkaralım şu kartları. Koyalım da şöyle. Bir saniye arkadaşlar. Hayırdır Ayşe, ne oldu kızım? Niye öyle bağırıyorsun Ayşe? Ayıp değil mi yani? Karşında abim var Ayşe, adam ol. Adam ol Ayşe. Adam olacaksın oğlum. Şu kartları yana ayırayım ben en iyisi. Bunu şimdi açacağız. Hadi bakalım devam ki. Rock Blitty Mortis ve Rosa, Ulti Rosa, bunlar da vardı. Kardan Adam Tik ve ne? Kırmızı büyücü Barley. Kaç tane oldu? on, on olunca yırtacağım kartları. Yani yırtacağım derken ayıracağım. Kaç paket olmuş? Dur hemen bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi paket olmuş. sekiz, iki, üç tane daha alayım. Lan bu paket niye böyle? Neyse. Abi gene aynısı çıktı. Rock Yıldız, Colt ve Turbo Max. dokuz tane mi oldu? iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tamam, bir tane daha açalım ve sonra kartları ayıralım. Sonra on tanesini yan açacağız. Hadi farklı çıksın. Super Ranger Brock ve Barbar Kral Bull. Bunlar vardı. Ve yırtıyoruz. Yırtıyoruz. Bir saniye. Bunları iyi yapmam lazım. Tam getirmem lazım şu anda arkadaşlar. Ana, anan yani. Şunlara ne oldu bunlara? Neyse. Gene yırttık. Hadi yırtalım. Ha, karlı yırtmışız. Tamam. Niye bunlar yırtılmıyor? Yırttık. Hele şükür dedik yani.
Hadi bakalım, on tane kaldı. Şu an on birinci paketteyiz. Burgerlu bunlar da vardı. Burger King, Burger King, Altın Rico. Bunlar vardı. Lan. Ya anın. Ya bunlar da çıkmasa yani arkadaşlar. Kukuruzu ve Prenses Shelly. Devam ki arkadaşlar. Daha var paket. Altın Mega Crow ve Beyaz Crow. Artık bunlardan da yedeği oldu. Hele şükür şunların yedeğini bekliyordum zaten. Lan. Nasıl paketleme bu? Bayağı uzun bir paket. Uzun paket değil aslında. Tüm paketlerin boyu böyle de bunu kıvırmayı unutmuşlar. Abi gene mi bu? Choco Piper. Fındık kıran geyik. İşte fındık kırmıyor. Evet, bu da bir espriydi. Arkadaşlar bir espri yapayım mı? Yemeği ocakta unutmuşum. Tatlıyı Şubat'ta. Anladınız. Gene bunlar çıktı. Hmm, Anladınız mı arkadaşlar? O durdurup artık bak. Oha, şu banta bak. Durdurup bakarsınız ne dedi bu, nasıl bir anlam diye. El Primo ve Bas. Bu arada sezon bitiyor. Yarın geliyor. Yarın mıydı lan? Yok, pazartesi. Bir saniye. Max. Ya abi Turbo Max'e şey mi çıkacak? Kod mu çıkacak gene ya? Baktık, dur bakayım. Aynen. Baktık ya. Baktık arkadaşlar. Oha, sekiz buçuk dakika olmuş bile. Sınavlarıma çalışmam lazım arkadaşlar bu videodan sonra. Kardan adam, tik ve kırmızı büyücü barlayı bunlar da vardı. Hadi bir olmayan kart çıkmayacak mı yani? yirmi pakette ya. İnanılmaz abi. Ben şu an şoktayım. BİM'e gideceğim birazdan. Bak bu da espriydi mesela. Dur şu paketleri şöyle yapalım. Düzgün olsun. O kartı şu an açmadım hala. Aha, gold. Neyse dur şimdi bakacağız ona. Şu paketleri bir düzeltelim arkadaşlar. Arkadaşlar.
Ayşe. Sus! Ayşe. Evet arkadaşlar, devam edemiyoruz. Şu an bir saniye. Şu an sizi bilerekten oyalıyorum arkadaşlar. Videoyu biraz şey yaparsınız. Niye yapar? Ben konuşmuyorum arkadaşlar. Şşş. Ayşe niye böyle hep kızgınsın sen kızım? Bunu bir söyler misiniz? Sus. Şşş. Düzenledim arkadaşlar. Hele şükür düzenledim. Açıyorum. Açıyorum. Açmıyorum arkadaşlar. Evet, video bitti gençler. Haydi şunları da yırtak da öyle giderek. Ne yapayım? Hadi dur beşer beşer yırtayım. Şimdi ben malım arkadaşlar. Hep bir de kartları da yırtarız şimdi. <laughs> Abi yırtamıyorum. Yırttık da. Arkadaşlar. Şimdi ben malım. Biliyorsunuz. Anlatmama gerek yok. Ben neyi hiç teker teker yırtacak bir halim yok. Ay teker teker diyorum böyle şey hani o. Böyle yırtacağız işte ya. Şunu güzel yırtayım. Hop tamam. Var ama bununla bunu sıçtır et. Lan! <laughs> Burgerluğumuzda da yedek oldu arkadaşlar. Burgerluğu, burgerluğu, burgerluğu. Ve arkadaşlar şu kadar kart. Şimdi kutumun içindeki kartları da göstereyim bari ben size. Dur lan. Şu kötü kraliçe Pam'den de bir tane daha yedek çıksa arkadaşlar. Bakın şurada. Ana bir tane daha mı paket var? Yok lan, bir tane daha kart var. Ha, P S G tamam. Kartlar almaya bir şey, hayret bir şey. Şuraya bak arkadaşlar. Şimdi dur. Abo artık elimle taşıyamayacağım onları. Bak böyleyken böyle oldu. Abi inanamıyorum. İnanamıyorum. Alamıyorum iki saatten beri arkadaşlar kartı. Böyle oluyor. Dur şimdi onları biz ayıracağız daha. Tamam. Bu kadar var. Kötü kraliçe Pam. Hadi arkadaşlar görüşürük. Görüşmeyelim. Hadi görüşmeyelim. Hadi yürü gidin. Yürü gidin lan.